Bu takım bu sene söke söke şampiyon.
Öncelikle Hodri Meydan'a teşekkür ediyoruz. Bu sene şampiyon Fenerbahçe.
Bravo. Arkadaşım, tamam konuş.
Okan geliyoruz Okan.
Arkadaşım bakın bahis mevzuları çıktı. Toparlamaya başladılar. Fenerbahçe'nin on şampiyonluğu çaldılar. Hepsini geri verecekler. Şampiyon Fenerbahçe. Hepsini geri verecekler.
Okan! Okan! Suyun sesini duyuyor musun Okan? Geliyoruz Okan!
Kadıköy Cimbom'a mezar olacak. Başka bir şey demek istemiyorum. Buradan çıkış yok.
Gel kimse görmeden gel.
Bozmayın, bozma, bozma.
Bozma bir saniye.
Sarı!
Lacivert!
Sarı!
Lacivert!
Sarı!
Lacivert!
Sarı!
Lacivert!
Şampiyon!
Fener!
Şampiyon!
Fener!
Şampiyon!
Fener!
Şampiyon!
Lay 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 lay.
Valla Domenico Tedesco hocamıza başta güvenmiyorduk. Artık çok güveniyoruz. Ee, gayet güzel futbol oynatıyor. Şu ilk on biri de bir güzel ayarlayabilirse, bu Arapları Marapları çıkarırsa çok güzel top oynayacağız. Kolombiyalı bizim dehşet çocuğu ilk on biri artık yerleştirmesi lazım diye düşünüyorum. İyice dinlendi, sakatlığını atlattı. Ee, içtim şarabı öptüm arabı diyorum. Devre arasında kırk kırk beş verirler, otuz otuz beş verirler. Acilen satılması lazım. Bir yaramayan, bir boka yaramayan bir tane Arap forvetle oynuyoruz. Onun dışında hocamıza güveniyoruz. Bu a** kodumun çocukları da korkmasın, titresin, geliyoruz.
Abi Tedesco'yu tebrik ediyorum. Takımdaki sistemi oturttu yavaş yavaş. Ee, <clears throat> ayrıca Saadettin Başkan'a teşekkür ediyoruz. Ee, o takımı çekti, toparladı. Moral motivasyon olarak iyiyiz. İnşallah Galatasaray derbisinde Galatasaray'ı burada, burayı mezar edeceğiz Galatasaray'a inşallah. Bu kadar.
Diyorum ki abi Kayseri'ye koyduğumuz gibi Allah'ın izniyle Galatasaray'a da koyacağız. Dört tane attık Galatasaray'da inşallah bir altı tane tekrardan. Tek bir şey diyorum abi, tek kral Cem Gölbaşı. Allah
En büyük Fenerbahçe.
Bu sene şampiyonuz. O sene bu sene. Allah'ın izniyle.
Bugün Kocaeli'de kedi çok miyavladı. Haftaya Rize var. Ondan sonra kediler burada. Okan gel. İki tak tak, başka bir şey yok. Level C beş tak tak. Selamlar olsun.
Abi diyecek tek şey geliyoruz. Kaldı şurada iki hafta. Puan farkı bir. Geliyoruz abi, beklesinler. Aynen öyle. Abi ben burada ağzımı bozmak istemiyorum. Geliyoruz yani. Başka hiçbir açıklaması yok. Özellikle de Okan beklesin. Ben bunu söylüyorum sadece. Kadıköy'e gelecekler abi. Bugün Kocaeli de yendi. Biz de kazandık. Saadettin Başkanımızın nasibinde artık biz varmışız. Ali Koç Başkan'ın bıraktığı bir enkaz var ama toparlanıyoruz. Geliyoruz abi, en büyük Fenerbahçe diyor.
En büyük Fenerbahçe şampiyon, başka büyük yok.
Fenerbahçe şu an takım olarak çok fena bir havaya girdi. Ben iki hafta sonra milli arayı da dahil etmiyorum. İki hafta sonra Galatasaray maçından sonra liderliği ele alacağımızı düşünüyorum. İşte dediğim gibi çok havaya girdik. Bugün Galatasaray'da kaybetti. Tedesco'ya olan güvenimiz daha da arttı. Kadıköy Cimbom'a mezar olacak. Başka bir şey demek istemiyorum. Buradan çıkış yok. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Gel kimse görmeden gel. Bozmayın, bozma, bozma. Bozma bir saniye. Sarı! Lacivert! Sarı! Lacivert! Sarı! Lacivert! Sarı! Lacivert! Şampiyon! Fener! Şampiyon! Fener! Şampiyon! Şampiyon! Tamam mı? Suyu kendileri içsinler. Tamam mı? Ya sen diyordun ki iki bin üç bin kişiyle Kocaeli'ne gidiyorduk. Evet. Size Kocaeli ne yaptı? Koydu. Küfür etmiyoruz. Tamam mı? Fenerbahçe küfür... Abi bir dakika, küfür etmeyin gençler. Küfür etmiyoruz. Tamam mı? Biz inanıyoruz bu takım şampiyon olacak. Nereler inşallah şampiyonluğumuzu da Tedesco ile bu Bağdat Caddesi'nde kutlayacağız. Fenerbahçe'ye ben, benim bir sözüm var. Bitiriyorum abi. Bravo! Bravo! Bak bir tane yenilgimiz yok. Bir tane bir tane bir tane bile yenilgimiz yok. Tamam mı? Siz Fenerbahçe'ye küsmeyin abi. Ya Fenerbahçe'ye küsüyorsun.
Küsmüyoruz.
Tamam mı? Avrupa'da bak bu takım nerelere kadar yükseliyor. Tamam mı? Ondan sonra inanıyorum şampiyon olacağız. Şampiyonluğumuzu da abiyle herkesle kardeşimizle hep, hepsiyle kutlayacağız. Tamam mı? Buradan Kocaeli taraftarlarına da selamlar olsun. Sus, sus. Arkadaşlar. Sus, sus. Tamam mı? Buradan da Kocaeli taraftarına selam olsun. Kendilerine iyi bak. Allah'a emanet.
Çok net. Çok net. Getir. Getir. Öncelikle Hodri Meydan'a teşekkür ediyoruz. Bu sene şampiyon Fenerbahçe.
Okan geliyoruz Okan. Bu arkadaşım bakın bahis mevzuları çıktı, toparlamaya başladılar. Fenerbahçe'nin on şampiyonluğu çaldılar. Hepsini geri verecekler. Şampiyon Fenerbahçe.
Okan! Okan! Suyun sesini duyuyor musun Okan? Geliyoruz Okan!
Okan bizi bekle Okan. Okan.
Allah'ın izniyle yolun sonu şampiyonluk olacak. Okan Buruk buraya geldiğinde ayakları titreye titreye gelecek. O günü beklesin. İki hafta kaldı. Sabredin, sakin olun.
Icardi ile Osimhen kavga etmiş diye duydum. Soyunma odasından inilemeler geliyormuş. Gelişmeler çok kötü. Karışmış Florya, suyunu içen altına sıçıyormuş. Bakacağız bu yolun sonu nerede? on ikinci ayın birinde onlara Noel hediyesi vereceğiz. Hayırlı olsun.
Güzel gidiyor bak.
Bir gaz aldık gidiyoruz. Başkanımız değişti, hocamız geldi. Şu an taşlar yerine oturuyor. Galatasaray'ı öyle bir öpeceğiz ki hiç böyle öpülmedik demişti. Galatasaray'a söyleyin. Okan! Oğlum FETÖ kırıntısı geliyoruz Okan.
Tek bir şey diyorum baba. Bir kaldı diyorum Okan'a. Beklesin. Sadece beklesin.
Sadece tek bir şey söylüyorum. Korkmayın. Fenerbahçe geliyor. Gerisini söylemiyorum. Gerisini Fenerbahçe söyleyecek. Son sözü Fenerbahçe söyleyecek. Haberiniz olsun. Buradan bu kadar söylüyorum.
Kim korkmasın?
Herkes.
Fenerbahçe nereye geliyor?
Fenerbahçe geri geliyor. Fenerbahçe geri geliyor. Haberiniz olsun.
El Nesiri'yi bu takımdan gönderin.
İyi akşamlar.
Saadettin Saran'dan Allah razı olsun, bizi Ali Koç'tan kurtardı. Bu takımı tekrar ayağa kaldırdı. Ona ne kadar teşekkür etsek azdır. Rüyalarımıza giriyor. Teşekkür ediyoruz kendisine bizi Ali Koç'tan kurtardığı için. Fenerbahçe tekrar ayağa kalktı. Herkes bunu bilsin. Gümbür gümbür geliyoruz.
Abi biz İzmir'den geldik. Bugün Kocaeli'nin Kocaeli'nin yeneceği Galatasaray'ı biliyorduk. Fenerbahçe'nin de fark atacağını biliyorduk. Nenek'ten gol attı. Bize dedeyi unutturdu. Fuan Parkı bire düştü. Galatasaray milyardan sonra buraya geliyor. Burada bunların şampiyonu göstereceğiz. Şampiyon bu sene biziz. O sene bu sene.
En son zamanlarda Nene çok kötü ama Nene e, iki gol atarak Fenerbahçe camisini çok bir şekilde mutlu etti. Son milli aradan sonra Galatasaray galibiyeti devam edecek. İnşallah. İnşallah. Oo, bastır. Haydi Fener bastır. Ölümüne bastır. Fener gol gol gol. Fener gol gol gol. Ölümüne Fener.
Bir şey söyleyebilir miyim? Tabii. Öncelikle Kocaeli'nde kamyon devrilmiş. Var mı haberiniz bilmiyorum. Duydunuz mu? Kocaeli'nde kamyon devrilmiş.
Kocaeli'nden bir haber geldi ama Bilmiyorum.
geldi mi? Allah mekanları cennet olsun.
Abi. Maç harikaydı bu arada abi.
Kocaeli bu akşam puanı aldı.
Yani çok, Çok güzel bir hafta oldu.
Biz de puanı aldık.
<clears throat> Ee, biz derbiye hazırız. Okan, Okan bizi beklesin şu anda. Biz kendimizi gardımızı aldık gidiyoruz abi. Yani bu takım bu sene söke söke şampiyon. Bunun daha açık şeyi yok yani abi.
Bu takım bu sene söke söke şampiyon. Bu takım bu sene söke söke şampiyon.
Okan bekle Okan.
Okan bekliyoruz Okan. Topuklu ayakkabınla bekliyoruz.
Abi Galatasaray'ı koyup geçiyoruz nokta.
Abi bugün çok güzel maç geçti. Okan Buruk'u sabırsızlıkla bekliyoruz.
Cimbom nasıl gelecek buraya abi? Bekliyoruz.
Kime? Kime?
Okan'a selam söyle.
Okan Buruk. Geliyoruz. O geliyor. O geliyor, bekliyoruz.
Okan Buruk köfte gel gel köfte ekmek yemeye gel.
Son yıllarda ilk defa doğru futbol oynuyoruz. Aykut Kocaman futbolu gibi rakibi bükmeye başladık. He, Aralık'ta kalitemiz yeterse bu ligin lideri biz olacağız.
Bravo! Bravo!
Bu ligin lideri biz olacağız. İnşallah doğru futbolla doğru hocayı bulduk. Devre arası çok ufak iki üç takviye ile bu takım mutlu sonu görebilir. İlk defa bu kadar umutluyum. Tedesco'ya teşekkür ediyorum. Doğru hamlelerle Saadettin Saran Başkanımızla İnşallah, inşallah, inşallah. Bu ligin şampiyonu Fenerbahçe olacak. Geliyoruz Okan, öpüyorum seni. Canım benim.
Okan, Kadıköy'ün cehennemi seni bekliyor. Cem Gölbaşı kardeşlerin her zaman yanında kral.
Bu yıl şampiyonluk bekliyoruz gerçekten.
Ama En Nesyri, Szymański, Mert Müldür'ün gitmesini istiyoruz. Yani bu sabır yok yani taraftarda bunlar için. Kesinlikle. Bunlar Fenerbahçe topçusu değil. Şampiyonluk yolunda bu üç futbolcu olmaz yani.
Ben açıkçası e, Almanya'da yaşıyorum ve ilk defa Türkiye'de maça geliyorum. Atmosferi beğendim. Bir de Beşiktaş maçına gitmiştim. Orası da güzel ama burası da güzel de Beşiktaş atmosferi daha güzel yani. Bence daha çok beğendim de. Siz de konuşacaksınız. Bu arkadaşlarım ben Fenerbahçeliyim.
Ben Fenerbahçeliyim. Maratonist'ten gidiyorum. Dedi maça gidelim mi dedim. Ben de gel dedim. Tribüne hayran kaldı abi. Vallahi mükemmel dedi abi. Öyle yani.
Bu yılın açık ara en iyi maçıydı. E, kulü, e, teknik direktörümüzü tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Abi inşallah.
Galatasaray çiğ çiğ yiyeceğiz.
İnşallah abi inşallah. Okan
Göreceğiz Okan. Okan. Gel bir Aralık'ta gel Okan. Göreceğiz seni.
Bekliyoruz Okan.
Oyuncular da gelsin. Hepiniz gelin.
Hani bekliyorduk. Güzel bir galibiyet takımımızdan bekliyorduk. Biz İzmir'den geliyoruz hepimiz. Takımımızdan güzel bir galibiyet bekliyorduk. Güzel bir oyunla güzel bir galibiyet aldık. Galatasaray'ın da puan kaybetmesi bizim de işimize geldi. Hani arada bir puan fark kaldı. Bir şey yok. Arkadan yavaş yavaş geliyoruz biz. Yavaş yavaş. Okan'ın ayakkabıları küçültmeye geliyoruz biz. Okan, Okan bizi bekleyecek.
Okan!
Biz geliyoruz.
Geliyoruz Okan!
Kadıköy cehennem olacak onlara Kadıköy.
Kasımlar soğuk başlar ama Aralık'ı yakacağız, cehenneme döndüreceğiz burada. Galatasaray burada yanacak. Şampiyonluğun ateşlendiği gün olacak bir Aralık. İyi akşamlar.